iki bin dörtte kurduk MİTEKS'i. Polyester kumaş örüyoruz. Açık hem tüp olarak. Likralı, likrasız. Ne anlatayım? Piyasa şartlarını biliyorsunuz. Ayakta durmaya çalışıyoruz işte. Ha, başarılı olduk mu? Olduk bunda da. Yani ben öyle düşünüyorum en azından. Başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Ee, biz yirmi sekiz ay makinalarımızda otuz yirmi sekiz, otuz dört yirmi dört dediğim gibi e, scuba kumaş, likralı interlok, yüzde yetmiş beşe yetmiş iki, yüzde doksan altı, yağmur desen yetmiş beşe yetmiş iki, yüzde doksan altı, e, jarse on dokuz tane makinemiz var. Bunların e, on tanesi açıkken sekiz tanesi tüp. Yaklaşık dört ton, dört buçuk ton arası üretimimiz var abi. Ağırlığımız fason. E, cüzi aylık yirmi yirmi beş ton civarı bir satışımız var. Ama ağırlık ana işimiz bizim fason. Fason çalışıyoruz.